Uzun bir aradan sonra tekrardan Roblox oynuyoruz. Ve şimdi ben şu elması falan toplayayım belki. Az önce videoyu çekiyordum, bana oynattırmıyorlar. Şimdi oynayacağız bir daha. Bu sefer daha pro oynayacağım. Aa, yeni tabanca geldi ama onu şu an alamam. Şimdi biz şuralara evimizi kuruyoruz arkadaşlar. Robotlar gelip evimizi yıkmaya falan çalışıyorlar. Ee, bizim de elimizde tabii bize, bizim elimizde armut toplamıyor. <laughs> Tabancayla onlara ateş etmeye çalışıyoruz. Yani ben burada kaldım. Ben çok saçma bir şey yaptım. Arkadaşlar nasıl evim? Dekoratif ev. Ne, çok güzel değil mi? Siz de beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Yorum atın, like atın, abone olun. Beni sevin. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni çok seviyorsunuzdur diye umuyorum. Ananın. Bir daha mı düştüm ben ya? Arkadaşlar böyle bir şanssızlık yok ya. Ben aşağıda kalacağım. Süre bitiyor. Kuleleri birleştirin siz ben gelene kadar. Ha, birleşti kuleler. Tamam. Kardeşlerim. Kardeşim onu kulelerle birleştirsene bizimkileri de. Şöyle yol yapalım. Böylece arkadaşlar şey bir kule yıkılınca diğerine gideriz. Hem yıkılması da zor olur. Bak kız beni anladı. Bak o da o tarafa doğru yol yapıyor. Hadi bakalım yol yap. Hadi bakalım. Kalan sürede böyle yol yapacağız. İnşallah bir daha aşağı düşme. <laughs> Çünkü aşağı düşünce moralim çok bozuluyor ya. Heh, geliyorlar şimdi zombiler. Hadi bakalım gel. Bakın arkadaşlar elimizde tabancamız. Ben önceden oynamıştım bu oyunu. O yüzden benim tabancam biraz daha üst level. Hadi bakalım. Adam da şeker, şeker, şeker tabancası var diyorum. Şeker tabancası var. Hadi bakayım gelin lan. Ana patlayan robot bunlar. Arkadaşlar ya. Yine beni oynatmazlarsa var ya. Harbi diyorum ağlarım. Gerçekten ağlarım ya. Uzun bir aradan sonra Roblox videosu çekiyorum. Çekesim kaçtı ya az önce ya. Ya ana ya ya. Arkadaşlar bu adam ne biçim sıkıyor ya. Bu arada arkadaşlar Roblox videolarının da devam etmesini istiyorsanız like atıp söyleyebilirsiniz bunu bana. Ve ben bu arada size doğru bakamıyorum bu oyunda arkadaşlar, böyle oluyor. <laughs> Neyse ana adam da adam orada kalmış. <laughs> Neyse lan bizim kule çökecek, ben espri yapıyorum. Hadi bakalım yürü bakalım koçum bakalım senin bakalım barın bakalım malın bakalım iki dakika kaldı bakalım <laughs> bakalım. Bu arada robotlar altımızda bakalım. Anam anam anam. Aa kalemiz çöktü. Anam kalemiz çöktü. Arkadaş kardeşlerim kardeşlerim yardım etsenize, ne oluyor ya bu kaleye, ne oluyor ya? Bak kale var ya, oh, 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 bir kızla ben düşmedim bak kaleden. Hadi diğer herkes düştü. <laughs> Anam. La şom ağzını hanginiz şom ağzınızı açtı? La beni öldürecekler. Bak yine oynayamayacağım. <laughs> Arkadaşlar son üç saniye kaldı. Ben zaten bir kere öldüm ha. Bitti. Şimdi gidip oradan yeni silahımızı da alacağız. Bu arada arkadaşlar bu oyun gerçekten çok zor. Yani gerçekten çok zor bir oyun ve çok fazla kasıyor canavarlar gelirken bazı. Ya benim önüme niye koyuyorsun bak ya. Koşuyorum benim önüme koyuyorlar ya. Benim önüme koymayın ya. Ara. Neyse bakalım ne varmış burada. Hepsi paralı. <laughs> Evet silah skinlerini biz nereden alıyorduk? Ha şuradan. Aynen öyle. Oha yirmi levelde geliyormuş.
Tamam kardeşim, ben bunu takacağım şimdi. Siz de kuleleri dikin diyecektim. Zaten dikmiş. Aa, yeni bir tane sağlam blok gelmiş arkadaşlar. Pembiş blok. Pembiş pembiş yürüyorum. Pembiş pembiş gidiyorum. Lay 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 lay. Oh böyle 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 oh. Her yere şöyle koyuyorum arkadaşlar ki sağlam olsun bu arada. Bloğumuz sınırsız. Oh. Şöyle. Şöyle de koyalım. Öyle de koyalım. Böyle de koyalım. Bu arada benim artık üste çıkmam lazım arkadaşlar. Artı altı çok güzel yaptım. Şurada devam edeyim şu altı yapmaya. Heh. Bitirdim. Ana lan hay hay arkadaş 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 kardeşler kardeş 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 öldüm öldüm harbiden öleceğim harbiden öleceğim. Altta kaldım arkadaşlar ya. Hayır. üç saniye. beş saniye. Hayır ya. Ben böyle bir şanssızlık gördüm mü hayatımda ya? Bu nedir kardeşim ya? Kardeşler ben burada kaldım, bana yardım edecek yok. Ben sıkarım da ya. Neyse altı ben çok kaslı yapmış. Ona lan adamlar bina dikmiş oraya. Da ben buna dümdüz çıktım bu arada, benim şu an üstünde durduğum şeyi. Bu arada o yüzden öyle ölebilirim. Bunlar ne sıkıyor lan, bu ne? Çok garipler. Oo. Ben hiç ateş etmezsin, benim nerede olduğumu anlamazlar diyeceğim de benim altım sallanıyor. Ananım eyvah eyvah. Patlayan robotlar altıma geldi arkadaşlar, eyvah eyvah arkadaşlar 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 arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar ona tepeye çıktım ya la. Robot patladı diye tepeye çıktım kanka. Biliyor musun kanka? Aa, kanka ağzını mı yalıyor? Ne yapıyorsun lan sen? Elinde burnunu karıştır lan. Savaşçıyız lan, burnunu karıştırma, bırak sen. Gel sen yardım etsene bize ya. Aşağıda bak neler neler oluyor. Sen burnunu karıştırıyorsun kardeşim. Eyvah eyvah kardeşim, işte öldük biz kardeşim şimdi ya. Aha şurada en azından biraz da olsa bir yüksek yer var. Aa, aa ben buradayken bana dokunamazlar. Aa eyvah, altından geçiyorum. Altımı patlatıyorlar arkadaşlar arkadaşlar. Aa blok da ne kadar sağlammış falan. Altımda yirmi milyon tane şey patladı. Ben çaresizce burada ateş ediyorum. Öyle gerçek hayattaki ben. Ondan eyvah. Oo, havaya uçtum lan. Tamam beni bırakabilirsiniz artık. Çünkü ben artık yani çok çaresiz oldum ya. Aa, şurada bir yer daha var, oraya da çık.
Anam sürü geliyor, sürü geliyor.
Abi ne oldu oyun? Oyun çöktü. Oyun beyaz ekran hatası verdi. Görüntü sıcaklığı bir şey bir şey diyor. Arkadaşlar oyun beyaz ekran verdi. Acayip fena derecede bilgisayar gitti. Ben de farklı bir oyuna girdim. Burada kapanışı yapacağım. Suratınızı kapatmak istemedim. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın diyorum ve bay bay.